Hoş geldin baba. Buyur.
İskender, ben seni o koltuğa emanetçi ol diye oturtmadım. Geç otur. Ayrıca sana büyük geliyorsa söyle.
İşler çok iyi gidiyor baba. Bu hafta göçmen işinden 19 milyon 200 bin dolar toparladık.
Ben buraya iş konuşmaya gelmedim İskender. Eve en son ne zaman uğradın? Anneni ihmal etmiyor musun?
Baba, inan aklımda. İşlerden, güçlerden bir türlü fırsat olmadı ki.
Hiçbir iş aileden daha önemli değil. Annenin senden bahsetmediği bir saat geçmiyor. Yanında olup moral vermen gerekmiyor mu?
Bu akşam gideceğim baba. Merak etme.
Gavurdağlı kardeşler gelmiş abi.
Ne istiyorlarmış? Al içeri.
Buyur edilecek gibi gelmemişler abi.
Bu da hadsizlik İskender. Bu adamlar benim kapıma böyle gelmeye nasıl cüret ediyorlar?
Müsaade et.
Fuat, gavurdağlıları içeri al. Silahlarına dokunma, huylanmasınlar. Ama adamları dışarıda kalsın.
Ali'ye ne oldu? Nerede bu adam?
Benim Ali diye bir damadım yok oğlum. Ben sildim, sen de sil.
Bu nasıl söz baba? Sen Ali'yi benden ayırmazsın. Ne yaptı da böyle konuşuyorsun?
Gariban masumların hayatlarıyla oynadı. Bizi rezil, kepaze etti.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ali gariban babasıdır, bunu sen benden daha iyi biliyorsun baba.
Beni daha fazla konuşturma oğlum. Üzülüyorum. Yüreğim yanıyor. Eğer çok istiyorsan git görüşe kendisini.
Ali cezaevinde mi?
Ömer, iyi misin?
Sanık Ali Ekber Karadağ'ın tutukluluk halinin devamına, sanık vekilinin talepleri doğrultusunda ilgili kurumlara müzekkerenin yazılması, bu nedenle duruşmanın 6-12-2016 tarih ve saat 9'a bırakılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Tutuklu odasında bize bir 5 dakika görüştürün asker ağa.
Kaleme uğrayıp bir iki evrak alacağım Didem. Burada buluşuruz.
Berrin Hanım, böyle yaparsan bir daha senin avukatlığını kabul etmem. Tatar'ı tanımıyorsun. Karıştırma.
Müslüm, bu dışarıdaki çakallar ne? Sen bilmiyor musun Tatar'ın mekanına bu şekilde gelinmez.
Müslüm'ün parası kimsede kalmaz. Sen bunu bilmiyor musun Tatar?
Ben senin mallarını karşıya geçirdim mi? Geçirdim. Yunanlılara yakalandılarsa git bunun hesabını kendi adamlarına sor. Benim canımı sıkma!
Bu senin oğlunun dili çok uzun. Ben buraya bu şekilde geldiysem sebebi oğlun. Seninle konuşabileceğimizi bilseydik farklı bir şekilde gelirdik Tatar.
Zararın ne kadar Müslüm?
Baba, bu çakallara bir de para mı vereceğiz?
Karışma sen. Bu alemde herkes bilir ki Tatar'da kimsenin parası kalmaz. Ne kadar Müslüm?
1,5 milyon.
Siz iki kardeş ortaksınız değil mi?
Ortağız. Her şeyimiz ortak.
Canınız da mı ortak?
Anlamadım. Ne yapıyorsunuz lan? Bırak! Ne yapıyorsunuz lan siz? Tatar! Bitiririm lan seni! Bitiririm!
Fuat, sen dışarıdaki çakallarla ilgilen. Bu alemde herkes bilir ki Tatar'da kimsenin parası kalmaz. Ama Tatar'dan da kimse haraç alamaz.
Yanlış anlam oldu. Ağabeyim öyle bir şey demek istemedi.
Konuşma lan! Bunlardan mı korktun ciğersiz köpek? Benim paramı kimse hiç edemez Tatar. 1,5 milyon alacağım vardı. Bu hareketin üstüne sana 1,5 daha ceza kestim. Ya paramı ver ya da burada kafama sık. Ben buradan çıkarsam var ya Tatar. Memleketteki bütün Tatarların kafasına tek tek sıkacağım.
O zaman ben sana 1,5 daha getireyim.
Ne yapıyorsun Tatar? Beni mi yakacaksın?
Ben yakmayacağım. Para yakacak. Bu alemde herkes bilir ki Tatar'ın parası adamı yakar.
Abi! Kurbanın olayım sen. Abi! Abi! Ay ne diyeceğim? Abi!